Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün biraz sesim kısık, o yüzden biraz iyi duyamayabilirsiniz. Her neyse, bugün e, banka yaptım. Evet. Ya banka, ya banka demeyeyim aslında, market yaptım. Neyse, şimdi siz görün, görürsünüz, banka dedim yanlışlıkla. Neyse. Şimdi bu yanda gördüğünüz puan benim puanım, satın alacağım şey. Şimdi bir deneyelim. Ee, bu markette e, tam, tam olarak kaç lira? on, on puanlık şeyler var. Gördüğünüz gibi birinci seviye kılıç ve zincir her şeyimizden verdi. Güzel. Bu şekilde. Peki şimdi alabilir miyim? Ee, sadece beş puanım var. Hayır. Alamam. Böyle bu şekilde. Şimdi birkaç şey daha öldürüp gidelim. Şimdi bunları öldürelim örneğin. Sonra diğerine gidelim. Diğeri de biraz daha gelişmiş olanı. Yani gelişmiş olanı demeyelim de. Biraz daha iyi eşyalar verelim. Çünkü o daha fazla puan harcayarak daha fazla eşya veriyor. Sonra bunun mantığını da anlatacağım. Kaç taneydi bunu? Tamam, bitti. Aa, buna değildi değil mi? Şimdi bir de burayı deneyelim. Burası da size yirmi puan harcatıyor ama daha iyi eşyalar veriyor. Bunu bir daha vermiyor çünkü puanımız yeterli değil. Gördüğünüz gibi güzel büyülü eşyalarımız oldu. Ayrıca bu daha fazla büyülü. Bir de altın elmamız oldu ekstradan. Bu şekilde. Şimdi gelelim mantığına.
Buradan birini test ediyor. Burada at yazıyor. Sizin buraya bir tane oda yapmanız lazım. Çünkü en yakındaki kişiyi ölçebiliyor sadece. O yüzden yani en, yanı, en yakındaki kişi de yakın olması lazım. Eğer orada iki kişi olursa yanlış kişiye gidebilir. Neyse. Şimdi burada şey şey. Ha, bu arada burada bir tane scoreboard objektifi var. Hangi mobları öldürüp e, kaç tane mobu öldürüp öldürmediğimize bakıyor. Şurada bir tanesi deneme. B değil, e, P. Şey, e, P'de e, kaç tane mobu ya da player ol, ol, olsun olmasın kaç tane öldürdüğümüzü gösteriyor. O da bu. Bunu ekleyeceksiniz şu şekilde. Objectives. Add. Buraya istediğiniz adı. Sonra sonra da şey, buraya da total kill count ve sonra da görünen isim. Bir de bunun şu kenarda görünmesi için set display kullanacaksınız. Neyse. Şimdi P bizim skorumuzun adı. Yani P bizim scoreboard'daki şeyimizin adı. Şimdi en az on olmalı. Ee, şey burada test ediyor birini. En yakındaki kişiyi test et. Skoru en az on mu? Ya da en fazla en fazla on beş ya da e, en az on. Bunu e, şimdi yirmi yapmayın. Neden biliyor musunuz? Çünkü yirmi yaparsanız biri satın aldığında on kalır. Ve bu şeyi bozuyor. Bu makineyi bozuyor. Şu şekilde iki kez arka arkaya basıyor. Ve sorun oluşuyor. E, sonra o yüzden buraya e, mutlaka şunun e, şu kalmayacak şekilde yapın. Yani mutlaka en fazla bir kalmayacak şekilde yapın. Ayrıca ya da buraya ikinci kez basmasını da yazın ayrıca. Çünkü eğer basmazsa e, tekrar makine bozulabilir. Bu kadar. E, sonra buradan makine e, yani burada ne yapacağı e, şeyi so- söylüyor. Burada söylüyor. İstediğiniz gibi bir şey yazabilirsiniz buraya. Burada alıyor puanını. Yani ha, para harcarmış gibi oluyor. Alıyor bütün puanını. Şuradan en yakındaki kişinin puanını on azalt. Yani ne kadar olacaksa şu on yerine ne kadar şey olacaksa onu yazacaksınız. Sonra burada zaten herhangi bir büyülü bir şey vermesini sağlayabilirsiniz.
Ee, burada da işte bütün her şeyi veriyor. Ve bitiyor. Bu kadar. Bu da aynı şekilde çalışıyor. Yine aynı şekilde ama bu daha fazla. Örneğin burada yirmi yazıyor. Onda on yazıyordu. Ha bu arada bir de şunu göstereyim. Eğer puanınız otuz altı olursa da vermiyor. Çünkü, e, sizin şey yapma, bol makineyi bozmanızı istemiyor. O yüzden otuz altı olsa da vermiyor. O, o yüzden şurayı otuz beş yapın. Ne kadar fazla olsun o, olmasını istiyorsanız e, oraya o kadar, yani en fazla ne kadar olmasını istiyorsanız orayı o kadar yapın. Bakın şimdi alamıyorum. Ama otuz beş yapayım. Veriyor. Gördüğünüz gibi buralara ya dur bir saniye, bir kez daha basın. Yoksa eğer bir kez daha basmazsanız böyle kalıyor ve bir daha da vermiyor. O yüzden bir kez daha basalım. Bakın gördüğünüz gibi söndü. Buraya istediğiniz kadar eşya koyabilirsiniz. Ne kadar isterseniz. Ee, bir, bir, bir tek şu test war'da şeyin olmasına dikkat edin. Ee, burada, e, Kızıltaş karşılaştırıcının olmasına dikkat edin. Ama buralarda yineleyici koyun. Burayı geciktirmek istiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Burayı biraz daha şey yapalım, geciktirelim. Bir saniye. Tekrar otuz beş yapalım. Gördüğünüz gibi biraz daha gecikerek geldi şey. Ayrıca şunu da okuyabiliyorsunuz artık. Hmm, yeteri kadar puanınız var. Orayı istediğiniz kadar geciktirebilirsiniz. Bir daha basalım. Bu şekilde. Sanırım bu bölümümüzün de, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Evet, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.